Ayetel Kübra'da 18 ila 19. Mertebe var. O tevhid mertebelerinden. Bu iki mertebenin arasında yer alır burası. Mesela der ki 33 mertebeden bahsedecek Üstad Hazretleri, yani tesbihata bir nazire olsun diye. Fakat orada bahsettiği 32 tanedir, 33 değildir. Sayın o mertebeleri, 32 tane çıkar Ayet-el Kübra'dan. 33 çıkmaz. Ama başta 33 diyor. Fakat mertebe itibariyle saydığın zaman 32 çıkıyor. İşte o mertebe 18 ila 19. mertebe arasında bu mertebe var. Girmesi lazım. O Ayet-el Kübra'dan bir mertebe burası. Evet, şöyle koydum. La ilahe illallah vacibul vücudul vahidul ahad bisenil hakikatil insaniye bi kelimati hayatiha ve hissiyatiha ve seciyatiha ve miqyasiyetiha ve mir'atiyetiha ve kelimati sıfatiha ve ahlakiha ve hilafetiha ve fihristiyetiha ve enaniyetiha ve kelimati mahlukiyetiha el camia ve ubudiyetiha el mütenavvi'a ve ihtiyacatiha el kethira ve fakriha ve acziha ve naksiha el gayril mahdude ve istidadatiha el gayril mahsura. Evet, böyle bir şifreli işaret koymuş. Neymiş manası? İnsanlık hakikati kendine mahsus lisanla hayatı, hisleri, meziyetleri yani seciyeleri, Allah'ın güzel isimlerinin tecellilerini anlayan ve yansıtan bir mikyas, ölçü ve bir ayna olması gibi kelimeleriyle sıfatları, ahlakı, halifeliği, Allah'ın güzel isimlerine fihriste oluşu ve enaniyeti gibi kelimeleriyle kapsamlı yaratılışı, çeşitli kulluk görevleri, pek çok ihtiyaçları, sınırsız fakirliği, acizliği ve noksanlığı ve sayısız istatları gibi kelimeleriyle de der. Allah'tan başka ilah yoktur. O varlığı zorunlu olan vacib-ül vücut, birliği bütün kainatı kuşatmış olan vahid ve her bir varlıkta özellikle insanda birliği müşahede edilen ehaddir. Evet, kısaca mealini okuduğumuz bu Arabi ibare o Ayet-el Kübra'nın ibarelerinden bir tanesi. İşte bu kısa şifreyi yine gayet muhtasar bir şifreyle tercüme ve izah edeceğim. Bunu Hülasatül Hülasa'ya bir haşiye yapınız. Ki bugün Cevşen-i Kebir'de okuduğumuz Hülasatül Hülasa'da ilgili yere konmuştur. Orada biz okurken Hülasatül Hülasa'yı bu ibareyi de okuyoruz.